Yeniden herkese merhaba kızlar. Ben Eda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Eylül favorileri videosu paylaşacağım. Şu an ürünler önümde. Şurada bir fön makinesi var. Umarım bu videomu beğenirseniz. Bundan önce bir tane e, alışveriş videosu paylaşmıştım. Umarım o videomu da beğenip e, yani izleyip beğenmişsinizdir. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Bu videom dediğim gibi Eylül favorileri, az ürün var. E, şeye gerek yok. İlk baş bir kitapla başlamak istiyorum. Size katılıyorum ama gülmekten kitabı. Ben bu kitabı yedi buçuk liraya almıştım. E, D N R'den. D N R'lerde çok kolay bir şekilde satılıyor. Çok beğendim ben bu kitabı. E, okuyup okuyup sıkılmadığım bir kitap. Çok beğendim. Dediğim gibi e, yedi buçuk liraya aldım ben bunu. Le Petit Marseillais duş jeli. Benimki beyaz şeftali ve nektarinli olan ekstra yumuşaklık veriyor. Cildimi nemlendirip tazeliyor. E, vücut peelingi görevinde yapıyor aynı zamanda benim cildimde. Aqua Ama Amoin Amoin Aqua Amoin içeriyor. Hmm, içeriği var içinde. O yüzden yazıyor ya da zaten burada. Ama ben internet araştırdım. Yani Fransız diliyle araştırdım. İçinde Aqua Amanuium bilmem ne bilmem ne bir şey yazıyor. İçerikliymiş. Le Petit Marseillais dediğim gibi ülkemize yeni geldi. Yüz bakımı, cilt bakımı, duş jelleri, vücut kremleri var. Vücut kremlerini attım galiba. Evet, attım. <laughs> Dediğim gibi ekstra yumuşaklık veriyor. Bu bitti. Ben eğer eski yani alışveriş videomda gördüyseniz Duru Fresh Sensation aldım bu bittiği için. Sonra yine Watsons'larda satılan bir ürün. Beauty Formula'nın bu ağız spreyi, ağız spreyi. Benimkisi Sugar Free. Ben bir yazı okudum şurada. Ben o yüzden garip garip davrandım. Bunu şey yaptım ben. Aslında ben bunun içine içeriği yani e, şeyli zannettim. Limon, nane limonlu zannettim. Nane ve limonlu zannettim ama öyle değilmiş. Oradaki ablaya sordum. Tamamen naneliymiş. Sugar free yani. Çok beğendim ben bu ürünü. Mesela lahmacun yediyseniz e, ağzınızda kalan o maydanozu çalkaladığınızda hemen gidiyor. O tabii onu tükürmeniz gerek. Yutmanız değil. Yutarsanız e, o maydanoz e, içerikleriyle bunu içeriği birleşip çok midenizi yakacak şekilde güçlü bir bileşen oluşuyor. O yemek tanecikleriyle. İnternette tabii ki de böyle araştırdım. Doğrusunu bilmiyorum. Ve midenizi e, bilmiyorum ama çok garip ses, pat, ses çıktı, patlatabilirmiş bu ürünler. Allah korusun tabii ki de. E, ve sonra da Sanırım hapşuracağım. <coughs> Evet, hapşurdum. E, Avon Naturals'ın Kids e, Kids yani çocuk için olan hem şampuan ve saç kremi bir arada olan ve açıcı, saç açıcı sprey. İlk başta isterseniz şampuandan başlayalım. Şampuan saç kremli ve şampuanlı, yani ikisi bir arada. Çok güzel karpuz kokuyor. Yani <sighs> Allah'ım ve kokusu karpuz kavun resmen. Ee, şampuan göz yakmıyor. Göz yakmayan şampuanlardan. Ben özellikle göz yakmayan şampuanlar, göz yakan şampuanlar kullanamıyorum. O yüzden bunu aldım. Ee, Watsons'larda satılmıyor. Ama Avon katalı, Avon'dan almıştım. Ve saç aç ama saç eğer saçınız çok düğümlendiyse açmak için kızlar tabii ki de küçükler. Ee, şeftalili e, saç açıcı sprey. Çok güzel gerçekten. Saçınızın bunun köklerine, aman pardon diplerine sıkıyorsunuz şöyle. Bu şekilde. Saçlarınızı hem açıyor, gün içinde hem parlatıyor ve saçlarınızın dalgalarını daha çok belirginleştiriyor ve saçlarınız buram buram şeftali kokuyor. Bu ikisini çok beğendim. Ee, sanırım on iki doksan liraya almıştım. Şunu Watsons'tan dört doksan dokuz indirimdeydi. Bu da indirimdeydi. sekiz liraya aldım. Sonra Bronze'un fırça temizleme kabı. Ben bunu aslında görsel sanatlar dersi için kullanıyorum. Neden? Eğer görsel sanatlar için, dersi için kullandığın bir aleti e, ürünü burada gösteriyorsun diyeceksiniz. Neden gösteriyorum? Çünkü bu da benim Eylül favorilerim. O yüzden göstermek zorundayım. Kendi hakkım. E, fırça temizleme kabını ben çok sevdim. Zaten burada bir tutacağı var. Buradan da direkt tutup açabiliyorsunuz. Benim şu an tırnaklarım kesik olduğu için açılmıyor. Şöyle bir açma aparatı var. E, fırçalarınızı koymak için. Çok güzel gerçekten. Bunu da çok beğendim. Hadi madem gördünüz onu da göstereyim. E, markasını tam hatırlamıyorum ama Philips muhtemel. Muhtemelen Philips'in e, düzleştirici e, makinesi. Bunu ben çok kullanıyorum. Geniş açılı olduğundan dolayı şu an böyle. Çok güzel bir geniş açısı var. Böyle hemen saçınızı alıp şöyle bilen şöyle yapıp ben böyle kıvırıp şöyle çok güzel böyle hafif sıcak tutup tam çıkaracağım zaman şöyle yapıp saçım çok güzel bir dalga elde edebiliyorum. O yüzden bunu da çok seviyorum. Evet, benim Eylül favorilerim bu kadar. Eğer sizin de bana önerebileceğiniz favorileriniz varsa e, aşağı yorum olarak bırakırsanız çok seviyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. <laughs> Nedense ben her videomun altına şey yazıyorum mesela, bir tane videosu yayında, alışveriş videosu yayında, duyuru videosu yayında, bugün duyuru yaptım, duyurularımı dikkate alın lütfen videosu yayında, ee, videoyu dikkate alın diye yazılar yazıyorum ben ilk, ilk yorum olarak.
Ve hiç kimse yorum yazmıyor. Yorumlarınızı bekliyorum ve herkes ilk yorum ilk yorum diye böyle YouTube'da gördüğüm bazı videolar ilk yorum, ilk yorum, ilk yorum, çekiliş diyorum, ilk yorum, bana özel bir kampanya yapın, ilk yorum, evet ben çok seviniyorum, ilk yorum diye böyle bir şey oluşuyor. O yüzden ben onu hiç sevmiyorum. Lütfen ilk yorum, ilk yorum demeyin. Eğer çok e, yorum gelirse ilk yorum, ilk yorum demeyin lütfen. Ben böyle çok sıkıcı buluyorum. Çok ne bileyim kötü buluyorum. O yüzden e, böyle yorumlar yapmayın. Gerçekten güzel yorumlar yapın. Eğer videomu beğenmediyseniz de beğen butonuna tıklamayın. Bunu ifade etmenize hiç gerek yok. Çünkü e, benim de bunu bilip üzülmeme gerek yok. Ama eğer siz e, az beğendiyseniz, çok az beğendiyseniz e, gene e, şey butonu, e, beğenmedim butonuna basabilirsiniz. O demek oluyor ki eğer az beğendiyseniz daha video, daha fazla video aktif olması için ve daha fazla video gelmesi için, bizim istediğimiz videolar gelmesi için deniyor. Anlamına geliyor. Çok konuştum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve videolarımın devamını istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ha, bu arada e, ürünlerin detaylı bilgileri aşağıda e, yer alıyor olacak ve beni Instagram, Twitter ve Facebook, Google Plus adreslerine takip etmeyi unutmayın. Bay bay.